Peygamber aleyhisselam vasiyetini, nasihatini yapıyor. Oradan çıkıyor ve sonra kapının oraya doğru gelirken Yasin suresini okumaya başlıyor. Şimdi Yasin suresini çok okuruz, okuyoruz, okumaktayız, okuyacağız. Ama bir de okurken şunu hayal edin. Peygamberimizle beraberiz. Müşrikler kapıda pusu kurmaktalar. Ölüm kalım meselesi, doğduğumuz, büyüdüğümüz sevgili yurdumuzu terk edeceğiz. Önceden çok aşina olmadığımız, her ne kadar annemiz Amine'yle gitsek de bir yurda gideceğiz. Büyük bir sıkıntılı anda ne yapıyoruz? Aman ya Rabbi neden beni seçtin, neden benim diye isyan mı etmeliyiz? Yoksa peygamber gibi Allah'a mı sığınmalıyız? Peygamber aleyhisselam yerden bir avuç toprağı alır ve ilerler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yasin vel Kur'anil Hakim. Bu yüce Kur'an'ın hakkı için İnneke leminel murselin. Muhakkak ki sen peygamberlerdensin. Ala sıratın mustakim. Endişelenme. Endişelenme. Onların söylediği gibi yanlış yolda değilsin. Sen dost doğru yol üzerindesin. Tenzilel azizir rahim. Bu Kur'an'da, bu dinde azim olan ve rahim olan Allah'tan geldi. Bakınız, aziz olan Allah en güçlü, en yüce, en büyüktür. Tenzilel azizir rahim. Güç, kuvvet en üst seviyede kendisinde. Bununla beraber ne bir de kendisinde? Şefkat ve merhamet. Gücün en maksimum seviyede olduğunda merhameti de en maksimum seviyede olan Allah'tan gelmiştir diyor hüküm. Peygamber aleyhisselam bu ayetleri okuyor, ilerliyor. لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. Kendilerinden önceki ataları uyarılmamış olan bir gafil kavmi uyarman için seni gönderdik, kitapları gönderdik. Sözü uygunsa onlar kapıda bekliyor ama sen onları aldırma. Peygamber aleyhisselam ilerliyor, geliyor. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا. Önde bir set, arkada bir set. فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Orada nefi istikbal babından, bölümünden geliyor.
Hı hı.
Onlar görmezler diyor. Kapıyı açıyor. Ha neden böyle heyecanla anlatıyorum? Siz de o anı yaşıyorsunuz değil mi? Peygamberimizle beraberiz.
Aynen hocam.
Ayağa kalktık, odada ilerliyoruz. Kapıda müşrikler var. Elimize almışız toprağı. Allah'a sığınıyoruz. Allah'ın ayetleriyle kapıdakilerin yüzüne atıp ilerliyoruz. Ya görürlerse?
Ya görürlerse o anda?
Ama Allah set çekmiş. Nasıl görecekler?
Allah'ın seddine güveniyor değil mi? Peygamber aleyhisselam oradan çıkıyor ve yürüyerek müşriklerin arasından Ebu Bekir radıyallahu anh'ın evinin olduğu yere doğru geliyor. Müşriklerin bir haberi tabii orada bekliyorlar.
Hocam basit bir şey değil bu.
Biz bu ihlas ve irfanı koruduğumuz müddetçe zaten bunlardan bir şey anlarız. Aksi takdirde ha, peygamber buraya mı gelmiş ya?
Aynen.
Ha tamam buradan da gitmiş.
Oradan gitmiş oraya geçmiş.
Kardeşim altında son model jiplerle navigasyonunu açarak gitmedi ki klimalar altında.
Tabii.
Ve o an öyle bir şey ki peygamberdeki teslimiyet şu. Ben tedbirlerimi aldım mı? Aldım. Ebu Bekir'le planlarımı yaptım mı?
Hı hı.
Yaptım. Stratejimi belirledim mi? Belirledim. Gideceğim yönleri ayarladım mı? Ayarladım. Ve bundan sonrası benim işim değil. Ben bana düşeni yapmışım.
Hı hı.
وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Kim Allah'a tevekkül ederse. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Kim Allah'a tevekkül ederse. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Allah ona yeter. Yeter ki kamil anlamda tevekkül etsin. Yani peygamber tedbirsiz, plansız atlamamış ki bir sürü tedbir almış. Ebu